Bunların toplamını istiyoruz. Zor bir şey değil ama bilgisayarda bunu nasıl yaparız? Şimdi ilk olarak e, teker teker bunu sayacağız. Onun için bir şekilde say, saydığımız zaman bu e, şu anda bulunduğumuz değeri bulacak bir sayaç bulmamız lazım, değil mi? Öyleyse bir yaratalım. Bir int sum diyelim. Sıfırdan başlatalım. Şimdi ne yapmamız lazım? Bütün elemanlarını teker teker bakmamız lazım. Ee, ve değerleri nedir? Onları şu andaki bulunduğumuz sum'a eklememiz lazım. Şimdi bir for yazalım. For int i diyelim. Eşittir sıfır. Ondan sonra kapatalım. İ'miz kaçtan küçükken? Tabii ki bizim number'ın length, ondan sonra her seferinde bir arttıralım. Tamam. Ondan sonra ne yapalım? Her seferinde sum'a şu an bulunduğumuz indisi ekleyelim. Yani number i artı bundan önce tuttuğu değeri, yani yine sum.